Evet, Star Gazetesi'nin manşetiyle paralel yapının faaliyetlerinin boyutunu bugün bir kez daha gördük değerli izleyenler. Sadece iki bin on ikide otuz ilde tam yüz elli bin kişi dinlenmiş. Dinlemeler ne amaçla yapılmış ve nerelerde kullanılmış doğrusu merak konusu. Ortaya çıkan yeni listeden bir isim şu an telefon attığımızda Milliyetçi Hareket Partisi Kocaeli Milletvekili Sayın Lütfü TÜRKKAN. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Sayın TÜRKKAN, dinlendiğinizi biliyor muydunuz yoksa e, bugün çıkan haberle mi öğrendiniz? Öncelikle bunu soralım.
Yani e, dinlendiğimi bilmiyordum tabii de e, dinlenmiş olmam da benim için çok sürpriz olmadı. Yani sadece o dönemde değil, ondan önce de, ondan sonra da ben iki bin altıdan beri Milliyetçi Hareket Partisi'nde görev yapan bir arkadaşınızım. Merkez Yönetim Kurulu üyesiydim milletvekili olmadan önce.
Evet.
iki bin yedide milletvekili adayıydım. iki bin on birde de yine aday oldum ve e, milletvekili seçildim. E, ama e, dinlen, bugün zaman zaman arkadaşlar soruyor, dinlenilmek nasıl bir duygu diye. Ben aksine sevindim. Keşke bizi dinleyenler iyi dinlemişler, dinlemiş olsalar da fikri hayatlarına ve içtimai hayatlarına bir katkıda bulunmuş olsak.
Neden dinlemiş olabilirler efendim sizi?
Umuyorum dikkatlice dinlemişler.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin önemli bir ismisiniz. Ee, size göre neden dinlenmiş olabilirsiniz?
Vallahi hangi sahipleri dinlediklerini bilmiyorum hiç. Yani onu dinleyenlere sormak lazım ama e, endişem iyi dinleyememiş olmaları. Keşke iyi dinlemiş olsalar da fikri ve e, içtimai hayatlarına bir düzen getirmeye katkımız olur.
Şimdi,
Ama e, bugün bu demokrasi e, havarisi kesilenlere bir iki laf etmek istiyorum. Geçmişte e, bu işten en çok şimdi şikayetçi olanlar, bu dinlemeleri gayri hukuki bulanlar geçmişte bu yöntemleri de çok kullandılar. Dinlediklerini iddia ettikleriyle beraber kullandılar. Şu anda iş kendilerine yaslanınca bu işi demokrasi dışı ilan etmek çok onları inandırıcı yapmıyor.
evet.
Şimdi bu işten en çok şikayetçi olanlar bir zamanlar bizim milletvekillerimizin, parti yöneticilerimizin kapısında, yatak odalarının kapısında kameralarıyla pusuya yatmışlardı. Ee, aynı hadise şimdi onların da başına geldi. Biz bu işlere şerbetliyiz, alışığız ama onlar e, pek alışık olmadıkları için fazla feveran ediyorlar gördüğüm kadarıyla.
Peki e, Sayın TÜRKKAN, hemen şunu sormak istiyorum. E, Milliyetçi Hareket Partisi'nden bir ismin dinlenmesi, e, acaba paralel yapı tarafından M H P'nin dizayn edilme çabası mı var sorusunu da akıllara getiriyor.
Buyurun. Bu Kocaeli ilindeki dinle, Kocaeli ilindeki dinlemelerle alakalı bugün gazeteye çıkan, diğer illeri bilmiyoruz henüz.
E, sizin bu konudaki yorumunuz nedir? Evet.
Kocaeli diye iddia edilen bir şey. Sadece gazetede benim gördüğüm Kocaeli ilinde dinlemeye e, Dinlenilen isimler diye okudum ben. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Şu anda seçim çalışması yapıyoruz. Ben de sahadayım Kocaeli'nde.
Evet.
Ee,
Sadece Kocaeli değil efendim, otuz ilde yüz elli bin kişiden bahsediliyor. Ve e, yani o isimlerden biri de e, sizsiniz ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir milletvekili olarak e, dinleniyorsunuz.
evet, oraya da not et, oraya da not etmişler.
Ve hemen de akıllara acaba paralel yapı M H P'yi dizayn etmeye mi, etmeye mi çalışıyor sorusu geliyor.
Ben o dönem ben o dönemde milletvekili değildim ama oraya yazmışlar. Dinlemeden çıkış tarihi on dokuz Nisan yazmışlar.
Evet.
Parantezde açılmış, milletvekili olmadan önce diye yazılmış. O dönemde ben milletvekili değildim. Partinin Merkez Yönetim Kurulu üyesiydim.
Evet.
Hangi sahiplerle dinlediğini tabii ki bilmiyorum. Ee, ama e, kendilerine göre e, bir sebep uyduracaklardır mutlaka.
Peki.
Bakacağız.
Peki. Sayın Türkkan, çok teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun diyelim size.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz efendim.